Sevgili öğrencim, söyleyeceklerim var, kulak kesil sesime.
İhtimal ki endişe ediyorsun.
Ve yaşadığımız bu zor günler seni karanlığa sürüklüyor.
Ancak umudun kırılmasın.
Sen zorlukların içinden
Anka kuşu misali kendi küllerinden doğan bir milletin evladısın.
Ve bilmelisin ki mekan sadece mekandır.
Okul sensiz yalnız dört duvar.
Mekanı anlamlı kılan sen.
Şimdi benden uzaktasın.
Yol uzun, yük ağır.
Ama emin ol, elini bir uzatsan hemen yanındayım.
Unutma ki sana bir harf öğretmek için gönlümü adadım.
Sen ki bir harf öğretenin kırk yıl kölesi
olacak kadar kıymet bilen neslin evladısın.
Mesafe olsa da aramızdaki bir sese,
Rüzgarı arkasına alıp atlılar gibi kardeşine soluk olanların evladısın.
Bir olma, birlik olma nedir?
Tüm dünyaya gösteren milletin evladısın.
Şimdi karamsarlığa düşmek değil,
Tedbir ile takdiri bilerek
vazifelerimizi layıkıyla yerine getirme vaktidir.
Bize yakışan ancak budur.
Çözüm ailesi olarak her bir ferdiyle,
öğrencisiyle, öğretmeniyle farklı mekanlarda tek yüreğiz.
Bizler daima sizinle biriz.
Haydi kalk, çalış, umut et ve unutma. Sen geleceksin, umudumuzsun yarına.